Merhaba oyun severler, hepiniz P U B G Mobile videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün gene efsane bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Yeni gelen üç nokta bir güncellemesi arkadaşlar, beklediğimiz halı geliyor arkadaşlar. Uçan halı. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bakın. Birazdan gelecek. Geldi arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Bakın, toplama şansınız var arkadaşlar. Tekrardan toplayıp çantanıza koyabiliyorsunuz. Basıyorum, sür dediğin zaman şu şekilde arkadaşlar. Joystick çok güzel olmuş. Switch dediğin zaman takla atarak yukarı çıkıyor. Şu şekilde sprint dediğin zaman takla atıyor. Tekrar switch dediğin zaman arkadaşlar yere doğru iniş yapıyor. Bence gayet güzel olmuş. Bakın şu şekilde yukarı çıkabiliyorsunuz. Durabiliyorsunuz arkadaşlar. Durduğunuz zaman, şu şekilde indiğiniz zaman arkadaşlar, hiçbir şey yapmazsanız sizlere kalkan olarak da e, işinize yarıyor arkadaşlar. Göstermek istiyorum. Bakın gayet güzel olmuş. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek